Bunlar takaya binecekler ve buradan e, Mustafa arkadaşımın yönetimiyle beraber, raylı sistemde kumandayla beraber gelin on beş metre ileriye doğru gidecek. Yani halkı önce bir tavandan selamlayacak. Yani uçağa binmiş olan insanlar bundan hiç korkmasınlar. Uçaktan daha güvenceliyiz ve uçak kadar da sallamıyoruz. Şimdi biz bu sistemi yaparken kimlerden yardım aldık? Ben lise mezunuyum. Hasan Bey lise mezunu, Mustafa da lise mezunu. Yani içimizde hiçbir tane üniversite mezunu yok. Yani bu işi teferruatlı dört dörtlük yapacak yok. Ha biz bu binayı yaptırırken piyasanın en büyük müteahhitine verdik. Ve bunu emin olun mimarı ve mühendisi olan bir firma burada uyduramadı. Biz bu işi yapamayız dedi. Ben mimara bunu anlattığım zaman mimar dedi ki ya öyle bir şey olur mu dedi. Bak işte oluyor demek ki.
Kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam. Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış. Daha kavuşamadan Mevlam ayrılık yazmış. Daha kavuşamadan Mevlam.